Receb-i şerîfin ilk cuma gecesi, Regâib Gecesi'dir. Bu geceyi oruçlu olarak karşılamalıdır. Regâib Gecesi'nde akşam namazı ile yatsı namazı arasında 12 rekat hâcet namazı kılınır. İki rekatte bir selam verilerek kılınan bu namazda, Fâtiha-i şerîfeden sonra her rekatte 3 İnnâ enzelnâhu ve 12 İhlâs-ı şerîf okunur. Namazdan sonra 7 Salât-ı Ümmiyye okunup secdeye varılır. Salât-ı Ümmiyye şudur: “Allâhümme salli alâ seyyidinâ Muhammedini'n-Nebiyyi'l-Ümmiyyi ve alâ âlihî ve sahbihî ve sellim.” Secdede 70 defa “Sübbûhun Kuddûsün Rabbunâ ve Rabbü'l-melâiketi ve'r-Rûh” okunur. Secdeden kalkıp bir defa “Rabbiğfir verham ve tecâvez ammâ ta'lem. İnneke ente'l-e'azzü'l-ekram” okunur. Tekrar secdeye varılıp yine 70 defa “Sübbûhun Kuddûsün Rabbunâ ve Rabbü'l-melâiketi ve'r-Rûh” okunur. Secdeden sonra dua edilir. Duada Hazreti Allâh'a şu şekilde iltica etmelidir: “Allâhümme bârik lenâ Recebe ve Şa'bân ve belliğnâ Ramazân.” Regâib Gecesi'nin gündüzünde, yani cuma günü öğle namazı ile ikindi namazı arasında iki rekatte bir selam verilerek dört rekat teşekkür namazı kılınır. Her rekatte bir Fâtiha-i şerîfe, 7 Ayetel Kürsi, 5 İhlâs-ı şerîf, 5 Kul eûzü bi Rabbil Felak, 5 Kul eûzü bi Rabbin Nas sureleri okunur. Namazdan sonra 25 defa “La havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîmil kebîril müteâl”, 25 defa “Estağfirullâhel azîm ve etûbu ileyk” diyerek istiğfar-ı şerîf okunur ve sonra da dua edilir. Kaynak: Dua ve İbadetler, Fazilet Neşriyat.